Türkiye boyutu derken yapılan açıklamalar da burada önemli. Akif'ten o pası alayım. Yani İsrail'le ilişkileri tamamen bertaraf etmekle Türkiye'nin İsrail-Filistin meselesine katkısı ne olur ya da bölge açısından? Ee, ama diplomasi trafiğini yürütmek ve ilişkileri belli bir minvalde, belli bir düzeyde tutarak e, Türkiye'nin katkısı ne olur sorusu aslında e, doğru. Ben ikinci şıktan yanayım her zaman için. Olması gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Ama kınayarak, ama tavrını koyarak Türkiye. Ama buradaki katliama da bir şekilde e, adını koyarak. E, zaten Sayın Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamada, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptıkları açıklamada o minvalde. Fakat şimdi bu hastane bombalaması e, sonrası e, ardından e, yine bir hastaneye yakın, yani Gazze içinde Kudüs Hastanesi'ne yakın bir yere bombanın düşmesi, e, Biden'ın gelmesi, geldiği zaman yaptığı açıklamalar, açıklamanın tonu e, bize neyi düşündürtüyor acaba? Yani e, Orta Doğu açısından gelinen noktada bölge denklemi açısından neyi düşündürtüyor? Ya bütün bu diplomasi trafiği yaşananları alıp bir yere mi koyalım? Bundan sonra gerçekten işte hamleleri e, mi bekleyelim? Ne olur ne biterse sormak isterim. Çünkü bundan sonrası için belli ki kara saldırısı hesapları da var. Bu hesapları neyin üzerine kuracak bu e, İsrail? E, o da, onu da konuşuruz. Buyurun.
Belki önce Mehmet Akif Bey'e sorduğunuz soruya biraz belki cevaplamak gerekirse, Mehmet Akif Bey kısaca değindi. Siz şunu sormuştunuz, yani Fetih ve e, İslami Cihat veya Hamas e, niye hani bu ikilik ortaya çıktı diye. Aslında bu genel Orta Doğu ile ilgili bir sorun.
Mesele. Tabii.
Biliyorsunuz öncesinde e, daha çok seküler Arap milliyetçisi akımlar hakimdi ve o nedenle de Fetih e, bu minvaldeydi ve Türkiye'den de biliyorsunuz sol örgütler e, Filistin'e çatışmalara geçmişti, geçmişti yıllarda seksenden önce. Ama e, seksenden sonra ve İran devriminden sonra tabii İslamcı hareketler, İslami tonu hareketler çok yükseldi. Bu sadece Filistin'e mahsus değil, aynı zamanda bütün Orta Doğu'ya mahsus. Dolayısıyla Filistin'de, Orta Doğu'da olan her hareketi etkilediğinden ve her hareketten de etkilendiğinden bu böyle bir durum ortaya çıkmış oldu. Yani bu genel konjonktürün bir parçası. Sorunuza gelince tabii Türkiye daha önce de Mehmet Akif Bey de bahsetti. Pek çok defa ilişkileri kesti, elçileri çekti ama e, tabii tek başına Türkiye'nin hani toplu bir, e, nasıl bugünkü mesela Rusya ile ilgili, Ukrayna'da ilgili toplu bir karar var. E, bütün e, Batı'nın birlikte kararı. Yani Türkiye'nin tek başına elçiyi çekmesi ve ilişkileri kesmesi bir manada tabii içimizi biraz ferahlatıyor yani tepki olarak. Ama sorunun çözülmesi açısından çok büyük bir katkısı e, olmuyor.
Tabii.
O nedenle bunun çok daha topyekün bir şey olması lazım ve burada da tabii A B D ve Batı devletleri e, İsrail'in arkasında bulunduğu müddetçe şu anda zor görünüyor. Yani E, siyasi ağırlıklara, ekonomik ağırlıklara baktığınızda, yani nitekim Amerika'nın hemen gemilerini göndermesi, bakanını göndermesi, kendisi bizzat gelmesi, hani bu işin e, vehametini gösteriyor. Yani bütün bu Gazze'deki hastanenin bombalanmasından bile Filistinleri sorumlu tutması e, tabii olayı bambaşka bir boyuta taşıyor.
Evet. Belki de hocam Gazze'deki hastanenin bombalanması cümlesinden alabiliriz ve oradan daha sıcağa gelebiliriz.
Dolayısıyla
İşin tarihsel boyutunun dışında. O da şu, ya bir sonraki aşama doğru bir soru aslında. Çünkü bir sonraki hesap ne olabilir de doğru bir soru. Bir diğer taraftan Gazze'ye yönelik insani yardım sevkiyatı için anlaşmaya varıldı haberleri var biliyorsunuz. Yapılan açıklamalar Refah Sınır Kapısı aracılığıyla insani yardım taşıyan yirmi kamyonun geçişine izin e, verildi. Sisi ama e, yani işin göç kısmı, kimlik boyutu, sosyolojisi, onlar belki bir, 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 bir sonrası konuşulacak, bir, bir, bir e, şöyle söyleyeyim, bir, iki soru sonrası. Ama onun öncesinde daha sıcak e, mevzu, o da kara harekatı. Ya bu kara harekatı ile ilgili e, ne düşünüyorsunuz? E, bunu niye soruyorum? Çünkü e, siz mesela bu hastane videolarını mutlaka izlediniz, gördünüz, e, yüreğiniz e, yettiği kadar.
dayandığı ölçüde.
Dayandığı kadar, hepimiz öyle. Yani fotoğraflara baktık. Şimdi bu, bu süreç e, bir şeyin göstergesi mi? Yani bir sonraki aşamanın çok daha sert olacağının göstergesi mi? Yoksa e, ne dersiniz?
Ben tam tersini düşünüyorum. Yani bu hastane bombalaması olayı ve dünyadaki tepkiler olmasaydı belki, belki de kara harekatı daha sert olacaktı.
Hı.
Bu o hastaneden sonra olayın biraz daha ben e, sadece Hamas e, hedeflerine yönelik olacağını düşünüyorum. Yani eğer bu hastane bombalaması olmasaydı bir süpürme harekatı özellikle güneye doğru, zaten bunun açıklamalarını yapmışlardı. Zaten eskiden beri biliyorsunuz bir nüfusu e, seyreltme politikası ve Yahudi nüfusu artırma politikası bin sekiz yüz yetmişten beri uygulanan bir şey. Yani bu yeni bir şey değil. Ama bu hastane olayının ve oluşan tepkilerin tabii buna hem Batı kamuoyunda hem İsrail kamuoyunda da buna çok büyük tepki var.
Hı hı.
E, bu nedenle bu harekatın ben e, daha kısa süreli, daha operasyonel noktalara e, o mümkün olduğunca tabii hani İsrail'in genellikle böyle çok bir hassasiyeti yok. Aslında her gün üç beş e, İsrail'de bu manada can kaybı oluyor. Tabii bunlar toplu olunca daha dikkat çekiyor ama bir yıl ortalamasına vurduğunuz zaman e, Filistin'deki ölü sayısını aslında her yıl bir bu kadar ölü, üçer beşer her gün olmak üzere oluyordu.
Hı hı.
E, tabii toplu olunca çok daha büyük dikkat çekiyor.
Hı hı.
Benim e, görüşüm e, bu aşamadan sonra, yani hastane bombalamasından sonra İsrail'in daha e, mutedil demeyeyim ama daha ihtiyatlı hareket edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bütün böyle bir süpürme harekatı yerine belli hedefleri ortadan kaldırmaya yönelik olacak. Tabii bu harekatın bir de zorlukları var.
Hı hı.
Orası tabii gidenler bilir. Çok dar bir alan, çok küçük bir alan, sokaklarda çok dar. Dolayısıyla sokak çatışması esnasında burada İsrail'in de çok büyük kaybı olacaktır. Zaten yani Filistinlerin kaybedecek bir şey yok. Bütün bu olayların olmasının sebebi de o. Yani zaten insanlar bir toplama kampında yaşıyor.
Hı hı.
Hani ölüm bile bazen hani kurtuluş gibi görünüyor. O nedenle de e, insanların burada Filistinlerin kaybedecek bir şey olmadığı için İsrail burada büyük hasar alabilir. Onun için dünya kamuoyu tepkisini de düşünerek İsrail'in şöyle hep bir politikası olmuştur tarihte. Bir ilerleme yapar, tepkilere bakar, sonra geri çeker. Ama unut, unutmaz. Sonra bir yıl sonra başka bir zaman o tepkiler geçtikten sonra harekatlarını yapar. İsrail tarihine baktığınız zaman bunu hep görüyorsunuz. Burada da ben hastane bombalanmasının şu an için e, harekatı biraz daha e, ihtiyatlı olacağını düşündürtüyor.
Evet, şimdi Sayın Hakan Fidan'ın açıklaması önemli aslında. İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesinde Müslüman ülkelere yaptığı çağrı önemli. İsrail'i ve beraberinde tabii tırnak içinde destek veren ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri'ni keza ne durdurur sorusu, artık bu kadar akan kandan sonra hani ne durdurur sorusu, o soru şu gün için güncelliğini e, koruyor. Sayın Fidan diyor ki yani kınadık bugüne kadar ama dağıldık. Ee, böyle acil durumlarda hep bir araya geldik. Etkili olabilmek için bu sefer burada bırakmamamız gerek. İsrail ve diğer ülkeler Filistinlere barışı ertelemenin bir bedeli olacağını anlamalıdır. Onlar çünkü bu dünyaya, bu düzene alıştılar. Ee, Müslüman dünyası cesur kararlar almalıdır ve bu kararları başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız egemen sınırları bütünleşik bir Filistin devleti hayata geçene kadar kararlı bir şekilde uygulamalıdır. Bu etkili bir konuşma. Ee, Bu çağrı ne kadar yerini bulur, ee, ne dersiniz? İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesi önemli bir zirve ee, ama genelde bu çağrılar, e, yani Türkiye'nin yaptığı çağrı e, genelde hep en etkili çağrı olur ama Müslüman ülkelere e, bakıldığında durum biraz da farklı. Bir taraftan da Müslüman ülkeler demişken Lübnan sınırından da e, canlı görüntüleri veriyoruz. Hocam sizinle konuşunca, çünkü Lübnan, yani biz bu meseleyi konuşurken yani Lübnan'a bakmadan olmaz, İran'a bakmadan olmaz ve aynı zamanda Suriye'ye bakmadan olmaz. Ee, İran en etkili aktör burada. E, Lübnan keza, e, Lübnan'da yani niye böyle söylüyorum? Çünkü Hizbullah meselesi de çok bu işin merkezinde duruyor. Hizbullah'ın yaptığı açıklamaları da biliyoruz. Hocam bu işin e, diplomasi trafiğiyle birlikte Müslüman ülkelere yapılan çağrı ne kadar karşılık e, bulur ve ne olabilir acaba?
Ee, şunu söyleyeyim hemen.
Nasıl bir tutum alınabilir?
Tabii İsrail, İsrail bugüne kadar çok rahattı. Yani Arap Baharı sürecinde Suriye'deki problemler ve diğer Arap ülkelerindeki problemler İsrail'in on yıl istediği gibi at koşturmasına sebep olmuştu. Ama bu o, Hizbullah e, ve hastane olayından sonra, affedersiniz, e, bu bombalama olayından sonra durum e, çok farklılaştı dünyada. E, tabii e, yani bugüne kadar hep kınamalar yapıldı belki. elli yıldır, yetmiş yıldır bu kınamalar yapılıyor. Uluslararası e, kararlar alınıyor ama bunların bugüne kadar İsrail'e faydası, yani herhangi bir etkisi olmadı. Çünkü arkasında Batı ve A B D olduğu müddetçe İsrail o manada çok rahat. Yani bütün İslam dünyasının toptan hareket etmediği müddetçe, yani toptan işte nasıl ki A B D'nin Batı'ya, şey, Ukrayna'ya koyduğu işte çeşitli yaptırımlar şeklinde ekonomik, iktisadi, siyasi, bankalarla ilgili, biliyorsunuz bugün Rusya'da Rusya'ya herhangi bir para gönderme şansınız yok. Rusya'dan birisinin para gönderme şansı yok, ödemeler yapılamıyor. Yani bu tür çok etkileyici bir karar alınmadığı müddetçe bu zor tabii. Bu kararlar alınabilir mi şu andaki İslam dünyasının siyasi pozisyonuna? O da zor. Yani e, baktığınız zaman hükümetlere bütün İslam dünyasında bir kısmı zaten çok bu olaylarla ilgili değil biliyorsunuz. Kendi derdi içerisinde, kendi derdine düşmüş. Bir kısmı da e, Amerika'nın müttefiki veya başka devletlerin müttefiki.
Yani çok da kınamanın ötesine çok da geçilmez diyorsunuz. Çok da kolay değil diyorsunuz. Öyle yaptırım uygulanması falan da çok beklenemez diyorsunuz sanırım.
Ben öyle, <laughs> ben yani şu andaki pozisyon itibariyle öyle görüyorum. Yani keşke olsa ama hani temenni ediyorum ama maalesef şu andaki e, sahadaki gerçeklik, vaka böyle.
Hı hı. Hı hı. Rehinelerin durumu ne kadar etkili olur bu meselede? Yani meselenin çözümü noktasında. Ee, yine bu hastane bombalanmasına bakıldığında çok da umut beslemiyor insan aslında. Çünkü rehineler de orta, ortadayken öyle az buz bir sayı da değil, iki taraf için de söylüyorum. Bugün itibariyle e, rehinelerin durumuyla ilgili ne söylersiniz? Çünkü orada pazarlıklar sürüyor, orada diplomasi var e, orada da.
Evet, biraz diplomasi biraz daha o, oradan yürüyor benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Özellikle rehinelerin, tabii burada sadece İsrail vatandaşları yok, bir de diğer ülke vatandaşları var.
Hı hı. Hı hı.
Belki bu İsrail açısından veya iki orada çarpışan kuvvetler açısından daha önemli bir sorun. Yani orada yabancı ülke vatandaşlarının başına bir şey gelmesi tabii burada <clears throat> yani bir Amerikalı'nın başına geldiği zaman bir şey, bu sefer Amerikan kamuoyundaki sizin imajınız da çok farklılaşabiliyor. Onun için e, rehine sorunu önemli.
Hı hı.
E, ben özellikle yani Türkiye'nin de bu konuda çabaları var. Üçüncü dünya ülke, yani başka ülke vatandaşlarının mutlaka e, salıverilmesinin e, çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hani genel olarak zaten masum insanların, yani asker olmayanların esir veya rehine edilmesi zaten hani hukuka, e, uluslararası hukuka uygun değil ama ama en azından bu üç, e, başka dünya ülkelerinden gelen e, kişilerin mutlaka salıverilmesi e, gerekir. Bu manada da bir çözüme ulaşılabileceğini sanıyorum. Ama hani bugüne kadarki İsrail'in davranışlarına baktığımız zaman hani bu tür rehine olaylarının veya başka olayların İsrail'i çok etkilemediğini görüyoruz. Çünkü bundan önce de e, bu tür olaylar oldu.
Peki.
Çünkü temel bir amacı var İsrail'in. E, orayı Filistin bölgesini insansızlaştırarak, yani demografiyi değiştirerek uzun vadede tamamen e, Yahudileştirmek olduğu için e, bu tür kayıpları e, devlet politikası açısından da e, çok önemli görmüyor bugüne kadarki yaptığı siyaset açısından baktığımızda.
Peki çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Cengiz Tomar, Orta Doğu uzmanı.